Selam, tekrar hoş geldiniz ikinci vloguma. Şimdi bunları paketlerinden çıkarmamaya çalışacağım ki kararmasınlar. Dişçiden geldim. Annem dükkanı açmıştı zaten. Ondan sonra bebişlerim. Şimdi e, saat on iki. Annem tavuk çorbası yapmış. Çok da lezzetli olmuş. Tavuk çorbası içtim. Yavaş yavaş soğuta soğuta. Ekmek yemedim. Katı bir şey yemedim. Tabii çok e, şey yapmamam lazım. Sert. Kuşların ötüşlerine bakar mısınız? Tam bir bahar havası gerçekten. Sarı otlarımıza ne diyorsunuz? Bunlar şeyden çıkanlar, goncalardan. Gonca mı yonca mı? Yonca aynen. Şu karşıya, şu arada pasaj var. Ve pasaj derken yani şu pasajın, dükkanların devamı arkada, oraya kahve açmışlar. Kahvehane. Ve arabaları görüyor musunuz? Bu arabaların hepsi <laughs> burada oturanlar, <laughs> amcalarımız, dedelerimiz kahveye geliyor. Sabah oradan e, komşumuz geldi, broşür aldı. Orada tost, çorba falan söylerler acıktıkları zaman diye. Hayırlısı olsun bakalım, hayırlı uğurlu olsun yeni mahallemizin kahvehanesi. Biz doyduk. Doyduk derken tabii ki doymadım, açım ama <laughs> kuru çorbayla, duru çorbayla doyulum doyulmaz ama yapacak bir şey yok. Şöyle tavuk çorbamız vardı bugün menüde. Ay düşme. Annem tavuk çorbası yapmış. Şöyle. En son ezogelin yapmıştı. Bu sefer tavuk yapmış. Canım öyle bir çay ya da kahve istiyor ki ama çok sıcak olacağı için içemeyeceğim. Bu güveci e, böyle estetik hoş dursun diye buraya koyduk. Onun dışında şu göze de Feride anneme şöyle bir kazan göndermiş. Pilav falan demlemek için. Çok da tatlı. Demir döküm. Bu kazanı normalde oraya koyuyoruz daha böyle şey dursun diye. Boş durmasın diye. Bunların dışında mutfağımızın yeni şekli ta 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 tam. Belki çok hoşunuza gitmeyecek ama kullanış açısından bu şekilde yapmaya karar verdik. Dün bunu böyle yaptık. Neden? Şimdi burası böyle L şeklindeydi ya kızlar. Böyle gidip geliyordu ya U şeklinde. Biz tuvalet ve banyoyu e, kapatmıştık biliyorsunuz. Burası lavabo. Burası da banyo. Burada bizim bir de ışıklarını açıp göstereceğim. Bizim burada duşakabin yerimiz var ve e, kombimiz var burada. Bu kazanımız da e, açıyoruz. Hem ben abdest alırken soğuk suyla zor olmasın, hem de mutfakta şohbeni e, şey, gün ısıyı biliyorsunuz sucular geldiği hafta sökülmüştü yanlışlıkla. Yani olmadı işte bir şekilde orası. Burası da tuvaletimiz zaten, klozetimiz, kendimiz için kullandığımız. Buranın kapı, kapılarını kapatmış. Burası, burayı iptal etmiştik. Bu tezgahları buraya koyduğumuzda. Sonra annem dedi ki yani benim kullanım alanım için şu tezgahın yakınımda olması lazım. Hani buradan hemen pişir, hemen burada servise koy. Şuradan tabak al gibilerinden. Ondan dolayı Bu şekilde şekil değiştirdik. Bakalım daha kaç kere ne düzen değişecek ama yeni düzenimiz bu şekilde. Hem bunlar aktif oldu, iyi oldu. Yaz geliyor. E, müşteri bazen oluyor, bazen işte duş alınıyor. Lavabomuzu kendimiz en azından kullanırız. Müşterinin lavabosunu kullanmak zorunda kalmayız. Bize özel olur. Çok daha rahat olur bence. Yani bu şekilde mutfağımızın yeni düzeni olacak. Mik- e, mikrodalga ile ilgili zaten yorumumu yapmıştım. Çok çok beğenmiştim diye kalitesini. Belki kendime de bir tane sipariş veririm. Panoyu buraya almış annem. Notlarımızı falan alıyoruz. Öyle. Bir şey daha gösterecektim size. Çay kahve köşesini falan size göstermiştim. Onları oraya taşıdım. Buradan artık servis yapacağım diye. Çaycım gelince artık hepten daha güzel olur. Bir şey daha gö- gösterecektim de geziyorum ki görürsem aklıma gelsin diye. Ha Elsi. Elsi, Elsi'ye girmedim. O şeyim geliyordu kızlar. Otobüsüm geliyordu. Ve e, hiç uğra- uğrayamadım maalesef. O yüzden size çekim yapmadım. Mutfaktan çıkan tezgah burada. Burayı annem temizlemişti. Dün a, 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 kardeşim ve arkadaşları burada mangala geldiler. Şeyini işte yıkamadan buraya bırakmışlar. Kardeşim gelince o görevi ona veririz. Annem şark köşesinde uzanıyor. Şurası bizim çay ve kahve köşemiz. Seviyoruz burayı. Çok güneşlerde de ama oturulmuyor. Bunu geçen vlogda annemin şey annemin aldığı çiçekleri, ektiği çiçekleri görmeyenler için tekrar çekeyim. Şöyle almış ekmişti. Şu biraz boyunu bükmüş ama inşallah dirilir. Dutlar. Selime Sultan, doktor dedi ki dişin için tam zamanında gelmişsin dedi.
Ee, anne sözü dinleyen her zaman doğru yönünü bulur.
Kaç yaşında olursa olsun mu?
Tabii ki. Sen bana daha dişim ağrımaya başladı, dişim şöyle böyle deme dediğin gün ben sana yön gösterdim ki hani geç olmadan git ve üstüne üstelik de iki üç kere de üsteledim yani.
Annem aldırdı randevuyu zaten.
Evet, randevunu da al dedim, git, geç olmadan git.
Doktor dedi ki tam zamanında gelmişsin, diğer dişlere de sıçramış. İki dişi temizledi, dolguladı. Üçüncü zaten çürük dişimi de komple iskeletini çıkardı.
Tabii büyük lafı dinleyeceksiniz annem. Kendinize yetemediğiniz yerde. Hele bir anne bir annenin dediği her zaman her bir sözü birer altın değerinde, değerindedir.
Allah razı olsun canım.
O yüzden yani.
Kahve komşumuza ne diyorsun? Bize faydası olur mu kahvenin?
Hangisi?
Kahve açılmış ya.
Ha bugün şey Gül ablam bizim dip, evdeki dip, dip komşumun eşi geldi.
Hı hı.
Selçuk abi sağ olsun. Dedik Selimeciğim dedi bizim burada dedi sizin yan tarafınızda dedi bir kahvehane açıldı, haberin var mı dedi. Dedim yok. Gözükmüyor çünkü arada bir yerde açılmış.
Görünmüyor ama arabaları biz fark ettik. Kaç gündür bir araba kalabalığı.
Evet bir baktım kalabalık bir sürü arabalar burada.
Şurası bomboştu ya, siz de eski vloglardan hatırlarsınız.
<laughs> Evet. Ondan sonra geldi dedik Selimeciğim dedi ver katalog birkaç tane menülerinden ver dedi. Broşürlerinden daha doğrusu menü değil.
Broşür aldı dedi. Buraya dedi biz tost falan isteriz dedi. Yaparım dedim Selçuk abi dedim siz.
Bize faydası olur diyorsun ha?
Olur tabii canım. Yani şimdi Selçuk abi öyle dediğine göre belli ki daha tost falan yapılmıyor demek ki orada.
Tabii tabii tabii. Peki insanların kahvede gidip bütün gün ne bileyim hani
Okey oynuyorlar. Şimdi emekli olan insanlar tabii canım yani şimdi
zaman geçirme mi diyorsun? Niye başka şeyler ibadet etsinler, gitsin ha, gönüllü olarak gönüllü olarak hayır kurumlarında çalışsınlar.
edenler de var ya. Edenler var canım, edenler de var da etmeyenler de çok tabii yani. Allah bizleri affetsin.
Yok onu söyleyecektim.
Yani,
Yani ben hiç kahve mantığını anlamam biliyor musun? Gitsin huzur evine gönüllü bir şey yapsın ne yapabilirse. Bir şey üretsin, taş toplasın, taş boyasın.
yani kahvehane te yüz yıl öncelerine dayanan bir şey tabii.
Var mıymış öyle bir şey valla. Gerçi kimseyi eleştirmek değil benim. Vallahi hiç büyük konuşmayı da sevmem ama. Öyle Selime Sultan dozumuzu da bugün aldık, oturuyoruz ana kız çark köşemiz güneş alıyor böyle. Bahar da geldi vallahi. Ha?
Evet bizim seninle artık şu bahçeye bir, bir hafta sonra geçmemiz lazım annem. Bahçeyi düzenleyeceğiz, yerleştireceğiz, tiril tiril oraları yıkayacağız. Hortumla şu brandaları güzel yıkayacağız, brandaları kaldıracağız, şu bölümü.
Sen daha Nisan yağmurlarını bilmiyorsun galiba aşkısı. Ben benim tavsiyem sana Mart'ı görelim. Nisan yağmurlarını atlattıktan sonra dip köşe brandaların yıkanması. Gene sen bilirsin tabii, yıkanılabilir. Pratik bir iş değil ki hani yapalım ay, ayda bir yapalım. Branda yıkamaktan bahsediyorsun. Ko- Şu brandaların hepsi komple. Bir de yukarıya da arası İbrahim'i çıkaracak.
Hayır, bu deterjanla yıkadıktan sonra yağmurun temiz suyundan ne olur ki anneciğim?
Sen bir de İbrahim'i yukarıya çıkarmak istiyorsun.
Yukarı çıkarmayacağım. Yukarıya bizim yapabileceğimiz hiçbir şey yok.
Yukarıdaki suyu falan nasıl temizleyecek?
Çünkü oralar olduğu gibi lekelenmiş artık.
Evet.
İçten benim tenteciyi çağıracağım. İçten güzel böyle beyaz kalın kumaşla e, astar geçsin.
Sıcağı engellemesi için.
Hem sıcağı engeller hem de görüntü tertemiz bembeyaz olur. Güzel böyle krem renginde bir astar geçsin diye düşünüyorum. Onun başka çaresi yok.
Allah.
Çünkü çok düşündüm.
Patron sensin. Sen ne dersen biz ayak uydururuz Selime Sultan. Şu yapılacak diye programla yapalım.
Öyle yani. Yani biz Mart temizliğimizi yaparız. Bir iki hafta sonra.
Yapalım.
Ondan sonra Nisan'da da inşallah yağsın.
Bayram geliyor zaten.
Bolca bereketli yağmurlar gelsin. Hayırlı Ramazanlar olsun bu arada herkes için.
Amin inşallah. İnşallah.
Yüce Rabbim biz yine nice nice şey, Ramazanlara, bayramlara, bugünlere ulaştırsın inşallah.
Bugünlere çıkarsın. Amin. Amin canım benim.
Kurban olduğum Rabbim. Bolca ibadet edelim.
Amin.
Bolca Rabbime sığınalım. Bolca ölmüşlere dua edelim. Ee, ondan sonra işte hayırlı, her şeyin en hayırlısını dileyelim.
Amin inşallah canım benim.
Hayatta yani baki kalacak olan ömrü, yani öbür, öbür dünyada önümüze gelecek olan güzellikler bunlardır.
Evet doğru söylüyorsun anne.
Bizi kurtaracak olan şeyler de bunlardır.
İmanımız. Evet evet hayatım. Çok doğru konuşuyorsun.
O yüzden yani ben insanları gerçekten sadece iyiliğe, insanlığa ve ibadete davet ediyorum.
Harikasın anneciğim. Vallahi günün sözünde söyledin. Helal olsun, ağzına sağlık.
Amin inşallah.
Şimdi burada hamur yoğurma makinesi var. Dün mutfağa yerleştirdik ya, orada kullanmadığımız bazı malzemeleri eve götürüyorum. Kargo aradı. Ee, dükkan için sipariş verdiğimiz fırın da gelmiş. Kargo buraya getirmedi. Gidip oradan teslim alacağım. Şu dikiş setini falan geri götürüyorum. Burada çok yer kaplıyor ve annemin zaten zamanı olmayacak dikiş falan yapmaya. Burada dediğim gibi yoğurma makinesi var. Onu güzelce paketledim. Şu mikrodalganın kutusuna koydum düşürmeden. Annemin motoruyla gideceğim bu arada. Benimkinin çok motorun şarjı yok. Annem bir de motoru çok çok daha geniş benimkine göre. Baksanıza. Yarım araba kadar annemin arabası. Benim biraz daha minyatürü. Güncel modeller böyle daha küçük çıkıyor. Bu ilk çıkan modellerinden bu, bu serinin. Neyse hadi bismillah gidiyoruz bakalım. Gidelim fırınımızı alalım. Şunları bırakalım. Annem de bize şey yapıyor. Gözleme yapıyor. Ispanaklı gözleme yiyeceğiz gelince. E bu niye açılmadı? Şöyle iki tane tepsisi var. Biri yuvarlak. Biri kare. Biz bunu ne kadar almıştık anne ya? sekiz yüz elli mi? Fırını. C V S'nin fırını. Kullandıkça söyleyeceğiz.
bin iki yüz galiba ben.
bin iki yüz değil anneciğim, bin beş yüz şeye geldi. Mikrodalga. Bu sekiz yüz liraydı.
Öyle mi?
Ha, bu sekiz sekiz yüz elli idi. Cam kapağı var kızlar. Renk annemin tam istediği gibi gri. Birazcık büyük ama yer ayarlayacak annem buna. Burada altlı üstlü
Büyük olması güzel, kötü değil.
ve üç tane aşaması var. Türkiye'nin kendi üretimi mi ne anlamadım. Burada dereceler var.
Evet, Türkiye üretimi.
Heh. Burada derece, burada zamanlama. Bu da çok şey mi acaba? Heh. Heh, tamam çalışıyor.
Heh, iyi, bir de alarmlıymış. Çok güzel. Hayırlı uğurlu olsun Selime Sultan. Şöyle göstereyim tekrardan.
Amin inşallah, Allah hayrını göstersin inşallah.
Amin. C V S fırın.
Sen şimdi ön içeri önemli.
Tamam. Bizim kolacımız geldi. Şimdi ee, kayıt yapıyor müşteri olarak. Ondan sonra dolap gönderecek ve ürünleri sipariş alacak. Kutusunu falan toparlayalım, yerleştirelim buraları. Ben eve geldim. Oğlum anneannesi pizza yaptı. Fırını denedik bir de. Böyle margarita pizza. Bunda kaşar var, sucuk var, çeri domates var, mantar var. Vallahi efsane görünüyor. Bize yaptı, biz de yedik. Akşam yemeğini restoranda annemle yedim çıktım. Aras Kuzu'ya da anneannesi bunu gönderdi. Bir de tavuk çorbası gönderdi. Oğlum dışarıdaydı. Babaannene yardım mı ettin bugün oğlum?
Hı hı.
Babaannesi havalar ısındı ya, artık bahçeye çıkıyor. Bahçe çiçekleriyle falan ilgileniyor, toprakla, bahçeyle. O da ona yardıma inmiş, akıllı oğlum benim. Sonra bana yardım etti, eve geldik. Şimdi. Oy oy bebişlerim, dişimin ağrısı birazcık var ve e, Yusuf da pizzadan yer diye düşünüyorum. Çorba da var. O yüzden akşam yemeği yapmayacağım. Ben de yedim geldim. Sobayı tutuşturdum aslında. <laughs> Pencereler falan açık. Hava çok güzel, sıcak ama yine de Yusuf gelene kadar azıcık ılınsın istiyorum. Sonra bir çay demlerim çay, sobanın üstünde. Tezgahımı temizledim. Sabah temizlik yapmadan çıkmıştım. Kendime bir fincan çay yaptım. Birazcık ılıtıyorum ki sıcak sıcak içmeyeyim.
Anne, bana şey tabletimi verir misin?
He canım.
Dün bir şey izliyordum, yarım kaldım ya uyarken.
Tabletini tabletini giderken kaldırmıştım. Hmm. Telefonu bıraktım sadece, o da ulaşabileyim diye. Dediğim gibi bugün yemek yapmayacağım. Terasa çıkayım, bir hava alayım, çayımı içeyim, al tatlım. Rica ederim hayatım.
Teşekkürler anne.
Şunu halının üstünde. Dediğim gibi her yerin şeyi açık, penceresi açık. Lavabo falan da yıkanmadı bugün. Neyse. Öyle oluversin. Oy anam oy. Dişim ağrıyor. Şu iğneyi vurulduk, vurdukları yer ağrıyor. Çayı biraz ılıttım. Canım çok çay istiyor. Bugün bütün gün çay içmedim. Başım ağrıdı çaysızlıktan. <laughs> Nigar ve çaysızlık desenize. Bolca su içtim ama çay içemedim. O yüzden çay yaptım şimdi kendime. Çayımı alayım, terasa çıkayım, birazcık hava alayım. Yemek derdim de yok. Öpüyorum sizi. Yarın inşallah görüşürüz. Bugün sancılı geçecek gibi görünüyor. Dedim ya, dişten de korkuyordum diye böyle beyin, beynimin sinirleri yavaş yavaş böyle yokluyor yani beni. Terasçığım tertemiz. Pazar günü şöyle bir üstünden şeyle süpürgeyle almıştım. Şeylerimi, koltuklarımın. Azıcık oturayım, bir hava alayım. Size de şöyle birazcık çekeyim. Hava mis gibi. Çok güzel ilkbahar havası. Yumuşacık sıcacık.
Şeylerin köpeği havlıyor. Atlar geçiyor. At turu başlamış. At turu yapıyorlar. Burada at çiftliği var. Şimdi ne gösterecektim size? <laughs> Şu benim tatlışıma bir bakar mısınız tatlışım? Oy oy oy. Düşme hayatım. Şunu şöyle ipi bir dolayalım. İpe seni doladık. Şimdi şunlar aslında iyi durumda. Bunları ben yine de şey yapmıştım ama ne diyorlar onu, el budaması yapmıştım. Yine kurumuş. Niye kuruyor bilmiyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? Ben bunları böyle bir şey yapsam mı acaba? Yenileyim mi? Yani hepsini böyle tıraş edip koparıp tekrar baharda vermesini bekleyeyim mi? Çoğu yaprakları böyle kötü olmuş. Ama evet, içten yeni şeyler çıkıyor. Yeni dallar, yenileri çıkıyor. Yenileniyor yani çiçek. Çok uzadı aşağıya doğru, baksanıza. Ben seviyorum bu mor çiçeğimi aslında. Şikayetçi değilim aşağı doğru uzanmasından ama. Siz bana bir yazın bakalım, bunları komple keseyim mi? Tekrardan bir yenilesin mi? Fırın çok güzel ısıtıyor. Sadece fırının fanı yok. Fiyatına göre bence normal, gayet iyi. Güzel de pizzayı altlı üstlü kızartmış. Size yarın gösteririm ayrıntılı bir şekilde, tezgahta yerini ayarladık. Size gösterememiştim. Herkes odun derdinde, daha Mart kapıda. Mart daha sert geçer. Şunları alırım ben şimdi şeyle, faraşla. O sorun değil dağılmasın. Yeter ki merdivenlerime de. Böyle aşağıya doğru bunlar iniyorlar. Hele şuna bakar mısınız? Küçücük bir daldan böyle kocaman oldu. <laughs> Çok güzel oldu. Bunda boynu bükülmüş gidiyor bir taraflara. Gel bakalım buraya. Evet. Portakal zamanı bitiyor artık. Ağaçlarda pek bir şey kalmadı. Olanlar da hep artık altlarına dökülüyor. Baksanıza. Şurada portakal yok yani üstünde. Şimdi bahar ve yazda bu ceviz ağacı, bu erik ağacı, bunlar hepsi yeşerecek, yapraklanacak. Burada hiçbir şey gözükmeyecek. Hep yeşil olacak. Karşıdaki dağ manzarasını ancak kışın böyle görebiliyoruz. Şunlar bungalovlar zaten şu anda ikisi de boş. Şu üçüncü başlayıp bitiremediğimiz bungalov. Elleri çok yoğun. Şu beton niye kırılmış bilmiyorum. Buralar aslında şey yapmak lazım. Fayans döşemesi yapılacak şöyle. Şeyin, bungalovların balkonlarına kadar döşeme yapılması lazım. Evet, çayımı soğuttum iyice.
Ay, öpüyorum sizi. Çok güzel sükunet saatlerle kendimi baş başa bırakıyorum size de. Çok güzel bir gün diliyorum. Hoşça kalın.